Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Raft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda ikinci rotasyonumuz olan Vasagatan Adası'na gidiyoruz. Hemen videoya geçelim. Bugün bayağı bir malzeme yapacağız. O yüzden hemen yapmaya başlayalım. Teknemizde ilerlerken. Bakalım bir dakika, bakalım kaç mesafe kalmış. 500 metre kalmış. Tamam, gayet güzel, gayet güzel. Bir tık daha şöyle, tamam. Şunları da pişmeye koyalım. Bir de buna biraz odun ekleyelim. Odun bitmesin. Tamam, hemen ilk eşyamızı yapalım. Çapa yapacağım. Bu çapa kırılmıyor. Bir yere koyuyorsunuz. Sınırsız diyecektim. Gene saldırdı. Oğlum biraz bırak da video çekek ya. Hangimiz varmış? Yaptık. Tamam. <clears throat> En son yerleştireceğim. Bunu bir koyalım. İlk şeyimizi yaptık. Sonra şuradan bir tane su şişesi yapmak istiyorum. Bundan iki tane yapacağım. Çünkü bunu Research Table'a okutmamız lazım. İki tane yaptım. Şimdi bunun bir tanesini şuraya okutuyorum. Allah, okutamadım. Bakın ne öğrendik? Bir tane dürbün öğrendik. Bir tane de oksijen şişesi, oksijen işte onu öğrendik. Şimdi bu bardak değil arkadaşlar. Bu bir tane alıyor suyu. Ama bu 5 tane alıyor. Mesela dolduralım. Doluymuş, tamam. Bakın 5 tane, 5 kez bunu içebiliyoruz. Ya bunu bir tane içebiliyorduk. Onunla 5 tane içebiliyoruz. Gayet güzel bir şey. Bu bardak da atabiliriz. Bu güzel oluyor ya. Bayağı iyi oluyor. Bir tane yay. Evet, şu an bir tane yay yapacağız. Bir de bunun için ok lazım bize. Tekrar tahtamızı alalım. Taşımızı alalım. Plastik, tamam. Bakalım. 24 tane ok bize yeterli olacaktır. Şimdi bunu nereye koyabiliriz? Açık bir alan lazım bize. Şurası teknenin ortası gibi gözüküyor. Şuraya. Evet. Tamam, buraya oldu, güzel. Buradan drop nature dediğinizde bu atıyor bunu. Duruyorsunuz, bu kadar basit. Tamam. Oraya vardığımızda o zaman devam edelim. Ben de oraya varana kadar şu üst katı birazcık devam ettireyim. Tamamdır. Burayı yaptım şöyle gördüğünüz gibi. Hop, buradan Allah çıkamadık. Şuradan çıkabiliyoruz artık. Tamam. Adaya da geldik bu arada. Çapı zaten hızlandırılmış çekimde görürsünüz. Yemeğimiz hazır. Bir tane kafa ışığı lazım bize bir tane. Onu da yaptıktan sonra hazırız gitmeye. Bir tane batarya hemen yapalım. Tamamdır. Bunu da koyalım şuraya. Hatta şöyle koyalım. Bunu kapatabiliyorduk sanırım. Yok, kapatamıyoruz. Tamam, şöyle dursun. Tamam, gitmeye hazırız.
Bayağı güzel tasarlanmış. Yani baksanıza şu detayları falan güzel yani. <clears throat> Şuradan giriyoruz. Buradan itibaren hafif karanlıklaşıyor. Buraya o yüzden şunu takacağız. Evet, ilerleyelim bakalım. Bayağı bir loot çıkıyor zaten buradan. Bayağı güzel. Burası motor dairesi gibi bir şey. Ha, ilk notumuzu bulduk. Scrap falan var bayağı. Şunu alalım. Ha, crowbar bulduk bir tane. Tamam. Şurada bir tane use diyor. Tamam. Crowbar'ı buraya koyduk ve kapımız açıldı. Evet, buradan bir canavar sesi geliyor. Evet. Şekilip vuracağım. Allah. Tamam, 3 oka ölüyor. Güzel. Okları toplayalım üstünden, sonra alacağım. Tamamdır. Bu fare, mutant fare gibi bir şey. Buradan bayağı bir olacak. Bayağı iyi vuruyorlar. O yüzden yay yapmanızı öneririm. Bir tane yemek şeyi aldık bu arada, yiyelim. Oo, bayağı plastik bulduk. Çok iyi, çok iyi. Buraya ne istiyor? Bolt cutter, tamam. Metal kesici mi? Öyle bir şey sanırım. Başka bir şey yok sanırım. Evet. Buraya tekrar geleceğiz bolt cutter için. Ha, not da varmış. Tamamdır, devam edelim bakalım. Et var. O bayağı bir scrap bulduk. Çok iyi oldu. Yemekleri de yiyelim. Burada açılmıyor. Al bakayım. Blue anahtar lazım. Tamam, mavi anahtar. Şurada bir şey mi var? Aa, red key. Aa, kırmızı anahtar bulduk. Tamam. Açık kalsın. Buradan sanırım doğru mu gidiyoruz? Bayağı bir plastik var ya. Çok iyi. Plastik sorunumuzu çözüyoruz yani burada bayağı bir. Aa, gaz tankı bulduk. Tamam. Bu arada bu bulduğumuz şeyleri de şöyle, bu neymiş? Bir şey mi var orada? Ha. Bulduğumuz şeyleri T'ye basarak, kitabı açarak bakın burada itemler gözüküyor zaten bakın. Kırmızı anahtarımız var. Kayıt cihazımız var. Bir tane gaz tankımız var. Burada notlar var. Topladığımız notlar gözüküyor. Devam edelim. Şuradan. Kırmızı anahtarı buraya kullandık. Tamam. Burası da gene oda. Aa, bir tane mekanik parçası bulduk. Burada bir şey var mı? Yok. Burada scrap var. Daha çok scrap var. Tamam. Burada arkadaşlar birkaç parçaları, yani bunları gördüğünüzde birkaç parça birleştirip bir şey elde ediyorsunuz. Mesela ne diyor? Bir tane elektrik falan diyor. Işık diyor. Gaz tankı diyor. Buradan bu itemlerin hepsi bulduğumuzda geleceğiz ve imal edeceğiz. Burada bolt cutter'ı bul. Bolt cutter'ı bulduk. Geri dönelim. Tamam. Buradaydı sanırım. Evet. Hemen kestik burayı.
Not var ve blue anahtar. Evet tamam, mavi anahtarı da bulduk. Açtık. Burası sanırım ana yere çıkıyordu. Evet. Burada dikkatli olmamız lazım. Burada yayın kullanımı sol tıka basılı tutuyorsunuz. Bıraktığınızda da atıyor zaten, basit. Onu hiç söylemeye bile gerek yok. Burada bir tane oda var. Dikkatli gidiyorum ki ölmek istemiyorum. Ölünce çünkü itemlerimiz gidiyor. Nereye gitmedik? Şu tarafa doğru sanırım tam gitmedik. Burası yukarıya çıkıyor. Tamam. Şuradan plastik almıştık. Buraya baktık. Tamam, yukarı kata çıkıyoruz. İlk katımızda bir şey yok fazla. Aa, burada böcek geliyor abi. Üst kata çıkabiliriz. Şu an üst katta hayvan kalmadı diye düşünüyorum. Allah varmış. Abi yay bayağı güzel oluyor ya. Yayı kesinlikle yapın arkadaşlar. Bayağı iyi oluyor yay. Normalde mızrakla öldürmek bir işkence çünkü. Neyse geri toplayalım. Buga girdi. Bakalım buradan. Şimdi burada alt katımız var. Tamam. Şuradan devam edeceğim. Key kart lazım buraya. Tamam. Aklımızda bulunsun. Abi bir tane de mekanik parçası bulduk. Şunları yiyeceğim. Envanterimde yer boşalsın. Aa, kod çıktı bir tane. Dijital kod çıktı bir tane. Bunu herhalde bir tane kasaya mı giriyorduk, öyle hatırlıyorum. Aa, bir tane mekanik parçası bulduk. Tamam. Burada başka bir şey yok. Ha, buraya bakalım. Burada bir şey olabilir. Aa, şurada bir tane daha mekanik parçası var. Geri aldım. Tamam, burada zaten havuz gibi bir yer. Bakalım bir daha be. Neler bulduk? 4 tane mekanik parçası bulduk. Tamam. Şuradan çıkmak istiyorum. Hatta bir teknemize dönüp bir envanterimizi boşaltabiliriz buraya gelmişken. Hemen suyumu tazeledim ve geldim. Şimdi bu katı lootlamıştık değil mi? Evet, bu katı lootladık. Burayı da lootladık. Şurada bir şey mi parlıyor? Şurada bir şey parlıyor. Bu ne? Aa, balık. Bir tane balık bulduk. Tamam. Mermi. Bu arada oyunu Steam üzerinden oynuyorsanız eğer burada o mutant fareleri öldürme başarımı var. 50 tane öldürdüğünüzde başarım tamamlanıyor. Yani 50 tane öldürmenizi yani zaten kolay ölüyorlar. Öldürmenizi tavsiye ederim. Şuradan mı çıkacağız? Yok, hayır. Şuradan mıydı? Evet, buradan. Buradan çıkıyoruz. Yeni bir kat. Gene hayvan sesi geliyor. Nerede acaba? Burada yok. Şuralarda bir... Aa, burası öbür katı çıkıyor. Tamam. Aklımızda bulunsun. Burada bir tane şey var. Allah, arkamızdan geldi. Vuramıyorum abi ya.
Hop 3. Aa bakın mesela başarımı tamamladım ben. 50 tane mutant fareyi öldürmüşüm. Ya zaten 3 tane oku ölüyorlar ya. Bayağı yay bayağı OP yani bunlara göre. Burada başka bir şey var mı? Key kart bulduk. Bu ikinci katta bir yerde mi kullanacaktık? Öyle bir şeydi sanırım. Şunu çekmemiz için car jack lazım. Tamam. Son kata bir bakalım. Son kata bakalım bir dakika. Burası için bakalım. Burada bir şey yok gibi ya. Aynen. Şuradan bir dönelim. Bu katta bir şey. Aa, create varmış. Tamam. Üst katta ne var? Üst katta tamam, burada kapalı bir kapı var. Tamam, o zaman en altı dönüyoruz şimdi. Key card'ı bir kullanalım. Sonra bir en alttaki odalara geri dönelim oradan. Bu katta mıydı o oda? Bir hemen hızlı hızlı. Evet, buradaymış. Bir şey yok. Aa, green. Aa, yeşil anahtarı bulduk, tamam. Yeşil anahtar nereye lazımdı ya? Şu an hiç hatırlayamadım. Şurada bir yer var mı? Aa, use diyor. Burayı görmedik mi daha önce? Ama önceki girişimizde burayı görmemişiz. Aa, dijital kodu. Allah. Dijital kodu buraya gelecek. Burayı görmemişiz az önce ya. Allah Allah. Not var. Elektrik parçaları var. Değil mi? Bakayım. Evet, elektrik parçalarını bulduk. Tamam. Burada bir şey yok. Şuraya bir daha bakacağım. Use. Aa, burayı da kullanabiliyoruz artık. Burada daha çok loot var gibi. Evet. Pil bitmek üzere bu arada ya ışığımızın. Hemen hızlı hızlı geçiyorum o yüzden. Hatta burada çıkartabiliriz. Tamam. Birazcık karanlık. Ben de zor görüyorum ama yapacak bir şey yok şu anlık. Bitti çünkü şarj. Buradan evet aşağı iniyoruz. Aa, tamam. Evet. Burada bir yerde bir buraya girmiştik. Buraya da girdik. Buraya da girdik. Ha, şurada evet parçalar birleştirme yeri var. Bakalım. Evet bakın buraya birleştirip bir tane araba kaldırıcı geldi. Ama burayı birleştiremiyoruz. Ne eksik? Elektrik var şeyi. Elektrik şeyi var. Lighter, gas tank, bullet. Gas tank, bullet. Tamam. Aa, lighter yok bizde. Evet, lighter yok. Onu da sanırım o araba kaldırıcını kullanarak devirip sahip olacağız. Gene en üstteki çıkmamız gerekiyor yani. Hemen çıkıyorum. Allah, çok korktum. Abi böyle bir saklanış yok bu arada ya.
Abi var ya, kalbime indi ya. Böyle bir saklanış yok. Burada da var. Sesini duydum, burada da var. Kesin var burada ya. O kadar tırsıyorsun ki yani. Heh, buraya koyalım araba şeyini. Hemen burayı da devirdik. Allah. Tamam, burada crate var. Metal falan çıktı. Not var. Abi şey yok. Lighter yok. Allah Allah. Lighter'ı nereden alacaktık ya? Şu bizde vardı. Şu da bizde vardı. Bu da bizde var. Bunlar hepsi bizde var. Attım o yüzden. Gene mi geldin kardeşim? Tamam. Lighter'ı nereden alacağız ya? Şu an hiç hatırlayamadım. Allah Allah. Gitmediğimiz bir yerde kalmadı. Yani bakayım. Green yok. Lighter yok abi. En üste çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz oraya. Gerçi gaz tankı var. Bir dakika. Bir üstte bir daha çıkacağım. Bir tane bomba lazım. Tamam ama lighter yok abi. Lighter nereden bulacağız? Aa, green. Yeşil anahtar burası içinmiş. Bak şimdi gördüm. Tamam, burada bir tane banyomuz daha var. Bir şey yok burada, tamam. Abi gene mi geldin? Şöyle, evet, atlaması bekleyince vuramıyor. Not bir tane daha bulduk. Burada bir şey var mı? Yok. Bakayım. Yok, evet. Şu bir tane crate varmış, alalım. Aa, lighter bulduk, evet, lighter bulduk. Çakmakmış ya lighter'da. Hemen iniyoruz o zaman, en aşağı ineceğiz. Oradan bombayı yapacağız. Sonra en üste çıkacağız. Aynen, doğru buldum. Aa, bakın bütün itemlerimiz var. Gene use diyorum ve bombamız hazır. Şimdi en üste çıkacağız. Ve bombayı patlatacağız. Hemen buraları hızlandırıyorum. Arkadaşlar iki tane var. Aa. Kaç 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 kaç. Kaç, vallahi öleceğiz, kaç. Kaç kaç kaç, hiç bakma lan, kaç. Arkana bile bakma. Geliyorum buraya. Geliyor vallahi, geliyorlar. Öldük. Öldük öldük abi. Allah. Ne yapacağız? Allah ölüyoruz ölüyoruz, Allah ölüyoruz, vallahi ölüyoruz, vallahi ölüyoruz. Gelemiyorlar, tamam. Hemen burada bir yemek yiyelim. Çok vuruyorlar ya. Bir de 3 tane arka arkaya doğmuş. Sıkıntı yani. Biraz can yenilensin. Ha, bir tane daha spear çıkmış. Güzel.
Tamam, birazcık hafiften bir geri gidelim bakalım. Neredesiniz? Abi şurada açık kalsın abi. Çaktırmadan gidebilir miyiz biz? Evet gidiyoruz, tamam. Şimdi buraya bombayı koyuyoruz. Hemen koydum. Kaç abi, kaç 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 kaç. Bombayı koyduktan sonra kaçın. Yoksa ölebilirsiniz ya. Bombanın yanında durursanız ölürsünüz. Gördüğünüz gibi patlamış burası zaten. Çok karanlık ya. Ah tam ışık yandı. Hemen scrapleri toplayalım. Not var. Not bir tane daha var. Scrap var. Create. Aa bakın dümeni bulduk mesela. Dümenin yapımını bulduk. Yani tekneyi bire çevirmek için artık yelkenliği çevirmeyeceğiz. Direkt dümeni çevireceğiz. Ama motorumuzu bulduk. Hızlı hızlı gitmek için bir yerlere. Sonra burada bir tane not var. Ve evet 3. yerimizin kodu geldi. Balboa. Bakalım başka bir şey var mı burada? Aa, bir tane daha crate var. Buradan da tekneyi görebiliyoruz. Yani gerçekten güzel bir bölüm olmuş. Gerçekten burayı çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Hemen bulduğumuz itemleri adamıza yerleştirelim. Yani teknemize yerleştirelim. Sonra videonun sonuna doğru geçelim. Nerede bizim research? Evet burada. Bakın buradan tekneyi yani motoru öğrendik. Bir tane de dümeni öğrendik. Gayet güzel oldu bunlar. Yapımına da hemen bir bakalım. Motor yapımı için o 20 tane plank istiyor. Dümen için de scrap istiyor biraz. Tamam, gayet güzel. Şunun anlamı bu arada ya iki tane bolt ya da iki tane hinge kullanabilirsiniz. Yani bunun anlamı o. Böyle ikili bir şey gördüğünüzde ikisinden biri olacak. O zaman şurayı bir doldurayım. Yatalım. Ve 6. bölümümüzün de sonuna gelelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Serisi için umarım güzel gidiyordur. Yani ben eğleniyorum açıkçası. Belki size birazcık böyle düz geliyor olabilir konuşmalarım ama ben bayağı keyif alıyorum. Umarım siz de alıyorsunuzdur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.